Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımız yarın Karagümrük'le karşılaşacak. Canı gönülden başarılar diliyorum. Trabzonspor takımımızın son durumundan bahsedeceğim sizlere. Artı tabii iki cepheye de bakmamız lazım. Karagümrük cephesine de bakacağız. Tehlikeli oyuncuları var. Önemli isimler var. Bütün bu detayları şimdi sizlere aktaracağım. Tabii Karagümrük'le alakalı da bilmeyen arkadaşlarımız, takip etmeyen arkadaşlarımız için biraz bilgi paylaşmak istiyorum öncelikle. Son 4 maçtır kazanamıyorlar. Teknik direktörleri biliyorsunuz hepimizin de hayran olduğu Pirlo. İtalyan ağırlıklı oyuncular var. Takım gerçekten hani topu bilen bir takım. Etkili oyuncuları olan bir takım. Santrafor'da hücum hattında önemli oyuncular var. Savunma hattında da bir o kadar zafiyetleri var. Adana Demirspor maçını izlediğim zaman şunu net bir şekilde gördüm. Stoperleri ağır, arkaya çok fazla top yiyor. Özellikle sol bekinde Levent diye 22 yaşında bir kardeşimiz oynuyor. Schalke altyapısından gelmiş, alınmış. Fena bir oyuncu değil. Yeni pişiyor oyuncu, yeni oynamaya başladı ama biraz tecrübesiz olduğunu söyleyebilirim. Biz Visca'yı o tarafta iyi kullanabiliriz. Artık kaleci Batuhan Adana Demirspor maçında Emre Akbaba'nın şutunu elinden kaçırdı. 10. dakikada kırılma anı oldu ve hatalı bir gol yedi. Uzaktan şut atılması gerekiyor. Gene Batuhan kardeşimiz de 23 yaşında. Tecrübe anlamında iki sol beki ve kalecisi tecrübesiz olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında da tabii bir o kadar da çok fazla tecrübeli oyuncudan kurulu bir takıma karşı oynayacağız. Sağda Koli, solda Borini, ileride de Diagne gibi orta sahada zaten mücadeleci bir orta sahası var. 4-2-3-1 gibi dizilen bir takıma karşı oynayacağız. Şunu söyleyebilirim, top rakipteyken özellikle takım halinde geriye çekilmeye çalışan ama atak yaparken de arkadaki kontrolü kaybedebilen bir takıma karşı oynayacağız. Adana Demir takımına baktığım zaman arkaya çok fazla oyuncu kaçırdı. Özellikle Onyekuru çok çabuk bir oyuncu, çok ekstra bir oyuncu ve hemen hemen çoğu pozisyonda Onyekuru'yu kaçırmaya çalıştılar. Akintola'yı kaçırmaya çalıştılar. Yani gerçekten Karagümrük defansının sos verdiğini söyleyebilirim. Arkaya atılan toplarda stoperleri çok ağır. Bekler arasında boşluklar bulabilirsiniz. Trabzonspor takımımızın bence taktiksel anlamda topa sahip olacaklar ve bulduklarında defansın arkasına gene atacaklarını düşünüyorum. Bu benim öngörüm bu şekilde. Çünkü tabi Adana'ya oynadıkları gibi bizi oynamazlar ama yenmek zorundalar. 13 puanı var arkadaşlar. Bu takımın 13 puanı var ve bu takımın kazanması gerekiyor. Şurada 5 hafta kaldı. 13 puanla <laughs> devreye girerlerse düşmeme şansları yok. Mutlaka ve mutlaka puan veya puanlar alması gerekiyor. Çok sağlam, sıkı bir savunma yapacaklardır. Sert oynamaya çalışacaklardır. Ama topa sahip olup hızlı bir şekilde oynarsan, hani Fenerbahçe maçında Abdullah Avcı ne dedi? Temastan kaçındık dedi. Bu maçta da temastan kaçınır. Aynı stratejilerini yerine getirirlerse ben bu maçtan da rahat bir şekilde galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum.
Vermem gereken detaylardan bir tanesi. Şimdi Borini 8 tane gol attı, 3 tane de asist yaptı. Kaptanları solda oynuyor. Önemli bir oyuncu. Ayakları çok iyi kullanabilen bir oyuncu. İçeri girip şut atıyor. Arkaya koşular yapıyor. Borini bence çok formda. Ligin en formda oyuncularından bir tanesi ve kaptan, takımı sırtlayan oyuncusu diyebilirim. Hemen arkasından Diagne'ye bir parantez açmam gerekiyor. Diagne de 8 gol 2 tane asist yaptı. Yani 25 tane golün ikisini neredeyse Diagne ve Borini attı. Bu iki oyuncu önemli oyuncu. Bu oyuncuya dikkat edilmesi gerekiyor. Bakın hücum hattında Kouassi var. Yedek kulübesindeydi son maçta. Kerim Frei var. Yedek kulübesindeydi. Colin Kazım var. Daha önceden hatırlarsınız belki milli takımlarda Fenerbahçe'den daha önceden hatırlayabilirsiniz. Colin Kazım var. Colin Kazım da aynı şekilde kulübede. Colin Kazım güçlü, kuvvetli, sonradan girebilir. Kerim Frei çabuk bir oyuncu. Kouassi zaten tanıyoruz. Bir sürpriz yapıp solda Colin'in yerine Kerim Frei, Kouassi'yi koyarsa ben şaşırmam. 13 puanı var. Kazanmak için çıkacak bir takıma karşı oynuyoruz. Bu bizim için avantaj. Çünkü kapanan oyunu çirkinleştirmeye çalışmaktan ziyade bizi yenmek isteyeceğini düşünüyorum. Pirlo'nun da artık son şansı kötü gidiyor çünkü. Şimdi gelelim Trabzonspor takımımıza. Bu maçın tabii ki de Abdullah Avcı taktiğini, stratejisini çoktan belirlemiştir. Takımı ezberlemiştir. Takıma da ezberletmiştir. Şimdi Ahmet Başkan'ın bir açıklaması var. Ne dedi? Milli aradan sonra hepiniz göreceksiniz dedi. Bu kartlar tekrardan dağıtılacak. Lig tekrardan seyrini değiştirecek dedi. Ve nitekim Ahmet Başkan da dediği gibi lider değişti. Biz Fenerbahçe'yi yendik. Biz rüzgar arkamıza aldık. Fenerbahçe'de işler tersine döndü gibi gözüküyor şu an. Kartlar gerçekten yeniden dağıtıldı. Ve Abdullah Avcı'nın yapmış olduğu hamle, yani tehlikeyi gördü. Tecrübeli bir teknik adam. Tehlikeyi gördü. Kamp döneminin sonunda takıma attı zehiri. Oradaki zehiri alan oyuncularımız da kendisine geldi diye düşünüyorum. Ve birinci dakikadan maçın son düdüğüne kadar disiplinden kopmayan, hocanın dediğinden dışarı çıkmayan bir takım izliyoruz. Burada şunu değinmek istiyorum. Hazırlık kampında ne dedi? Kafasına göre oynayan oyuncu istemiyorum dedi. Ben onları beklemem dedi. Gider yerine başkası gelir dedi. Ama şu an Fenerbahçe maçında giren çıkan bana bir tane işini yapmayan bir oyuncu söyler misiniz? Evet, performans anlamında çıkış isteneni veremeyenler olabilir ama Visca abi geldi geri geldi sağ bek oynadı. Trezeguet geri geldi sol beke yardım etti. Abdülkadir Ömür Bakasetas kapattı. Maxi Gomez geri geldi kapattı. Yani girenler çıkanlar izlediğimiz zaman herkes görevini yaptı ve Abdullah Avcı da takıma teşekkür etti. Oyuncularına verebileceği en güzel cevabı verdi maçtan sonra. Bu takıma bu şekilde devam ettiği sürece transfere gerek yok dedi.
Daha da Abdullah Avcı takımı nasıl motive edebilir? Bakın sertini yaptı, arkasından da jestini yaptı ve Abdullah Avcı takımı bu kadar yıldız oyuncuyu nasıl yönettiğini de net bir şekilde görüyoruz. Marek Hamšík'i geç kardeşim kulübeye. Yusuf Yazıcı sen oyuna girmiyorsun. Naci iki tane attın bekleyeceksin gibi gibi. Abdullah Avcı da bu takıma ciddi anlamda bir patronluk yapıyor. Bu takımın gerçekten patronu var. Abdullah Avcı bu yüzden de tebrik etmek istiyorum tekrardan. Şimdi tabii kazanan kadroyu bozmaz abi. Maçına göre, stratejisine göre yapacağız dedi ama bu takım çok iyi oynadı. Ben hani Abdullah Avcı'nın işte bu takımı bozacağını düşünmüyorum. Belki bir isim değiştirirse, belki diyorum, o da hani Ömür Bakasetas'tan birini 10 numaraya kaydırıp oraya Marek Hamšík'i koyar mı? Siopis Marek Hamšík Bakasetas yapar mı? Deplasmanda oynadığımız için. Onun dışında bence kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Larsen. Bakın Larsen'in artık biraz daha oyuna girmesi gerekiyor. Biraz daha kendisini göstermesi gerekiyor. Solda Eren. Eren'in defansif anlamda, hücum anlamda eksiklikleri var. Eren'in tempo, güç, kuvvet, oyun bilgisi anlamında, hani topla ilişkileri anlamında sıkıntısı yok. Ama biraz daha şöyle oyuna girmesi lazım. Savunmada biraz daha agresif olması lazım diye düşünüyorum. Larsen tecrübeli bir oyuncu ama çok fazla hata yapıyor. Fenerbahçe maçında hata yapmadı. Görevini yerine getirdi ama hücuma hiç katılmadı. 10 kişilik rakibe karşı bile biraz daha öne çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Larsen, Eren, Vitor Hugo ve Bartra. Vitor Hugo ve Bartra son maçta oynadıkları performansı sergilerlerse çok bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. İki tane Canini, iki tane Borini olsun. Bizim stoperlerimiz yer arkadaşlar gerçekten. Siopis bence Gmamil'den formayı aldı. Bu süreçte hoca inşallah çok fazla oynamalar yapmaz. Bazı zamanlarda çünkü hoca oyuncuların durumuna bakacağım dedi, rakibin durumuna bakacağım dedi ama son Fenerbahçe maçında oynayan kadro gerçekten çok iyi oynadı. Mücadele anlamında, disiplin anlamında, pozisyon anlamında bence çok iyiydi. Bir değişikliğe gitmez diye ümit ediyorum. Tabii bir tane değişiklik Marek Hamšík olursa olur. Takımı yönlendiren isim deplasmanda lazım olabilir. Marek Hamšík'i koyar mı koymaz mı bilmiyorum ama ya da iki tane 8'i gene değerlendirmek isteyebilir. Bakasetas Ömür yapabilir. Ya da Siopis Marek Hamšík'le iki tane ön libero'yla önlerine bir tane Bakasetas koyabilir. Tabii yabancı kuralı da hesap etmemiz gerekiyor. Ona göre Abdullah Avcı da bir hamle yapması gerekiyor. Sonuçta Eren, Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür veya Hüseyin Türkmen gene döneceğiz gibi. Umut Bozok'u ben oynatacağını düşünmüyorum. Maxi Gomez varken hele ki son maçta bariz goller kaçırdı. Son vuruşlarını yapamadı. Bir aceleci bir durum vardı Umut Bozok'ta, anlayamadım. Normalde tutar, bakar, rahattı, soğukkanlıdır ama yapamadı galiba yabancı kuralından dolayı gene Abdülkadir Ömür, Bakasetas. Çünkü Bakasetas takımın en önemli oyuncusu. Gerçekten bu takımda şu an Bakasetas'ı yazarım, devamını yazarım diye düşünüyorum. Yabancı kuralından dolayı ben gene Ömür, Bakasetas kararımı <laughs> verdim arkadaşlar. Sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Maxi Gomez. Bu 11 ile çıkacağımızı düşünüyorum. Pardon, sistemsel anlamda Abdullah Avcı'nın topu kap, arkaya hızlı bir şekilde oyna stratejisi olacaktır. Çünkü Karagümrük defansı çok ağır. Karagümrük defansında denge problemi var. Solda Eren diyorum. Solda not almıştım, bakıyorum sol bekte Levent var. Levent'in arkasını özellikle Visca'nın iyi kullanması gerekiyor. Visca'yı biz değerlendirirsek işte gene kalede Batuhan var. Genç bir kardeşimiz, kaleye şut atmayı denersek uzaktan da gol atacağımızı düşünüyorum bu maçta. Visca tarafında etkili kullanacağımızı düşünüyorum. Bu benim hani öngörüm bu şekilde olacaktır ve bu maçı kazanırız. Çünkü bizim maçı kazanmamız gerekiyor. Fenerbahçe maçını kazandın. Bu maçı kazanamadıktan sonra Fenerbahçe maçını kazanıp kazanmamanın hiçbir önemi kalmıyor. Fenerbahçe maçının galibiyetini taçlandırmak istiyorsa oyuncumuz bu maçı çatır çatır oynayıp güzel bir skorla kazanması gerekiyor. İstanbul'da da çok fazla taraftarımız var. Mutlaka maça gideceklerdir. Trabzonspor takımımıza Canı Gönülden başarılar diyorum. Son taktik idmanından sonra gelecek bilgileri de tabii ki de sizlerle paylaşacağım. Muhtemel kadroyu öğreneceğiz. Antrenmanda kime yelek verdi, kimden yelek aldı, son durum ne, sakat oyuncularımız ne durumda, hepsini öğreneceğiz. Djaniny'nin dönüşü güzel oldu. Fenerbahçe maçında ikinci golün asistini yaptı. Dün söylediğim gibi. Şimdi Yusuf Yazıcı'nın devreye girmesini bekliyorum. Yusuf Yazıcı da bu hafta inşallah devreye girer. Naci tekrardan forma gelir inşallah. Şu an için konuşacaklarımız bu şekilde. Elimden geldiğince gene maç önü videosunu çektim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri ayrı seviyorum. Değerlendirmelerinizi yapın. Ben 11'i bozacağını düşünmüyorum kolay kolay. Belki bir değişiklik bekliyorum. Onun dışında beklemiyorum. Bu takımı sonradan giren oyuncular gerçekten çok değerli olduğunu söylemek istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.